Herkese merhaba. Sofranızdaki o sıradan tavuk yemeğinin aslında gezegenin en büyük sorunlarından birine nasıl bir çözüm olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün işte bu tavukçuluk endüstrisinin perde arkasına bakacağız, şaşırtıcı bilimi ve ekonomiyi birlikte keşfedeceğiz. Peki hadi konuya girelim. Hepimizi ilgilendiren dev gibi bir soruyla başlıyoruz. Dünya nüfusu sekiz milyarı geçmişken herkesi ama herkesi nasıl doyuracağız? Özellikle de sağlıklı büyüme için olmazsa olmaz proteine olan talep adeta patlamışken. Bu gerçekten de günümüzün en kritik küresel sorunlarından biri ve cevabı hepimiz için hayati önem taşıyor. İyi de bu devasa sorunun cevabı ne olabilir? Belki de cevap her gün gördüğümüz modern tarımın o sessiz sedasız kahramanlarından birinde saklıdır. Peki o büyük küresel sorunun çözümü ne dedik? İşte bu bölümde cevabın neden şaşırtıcı derecede basit ve hızlı bir sektör olan tavukçulukta saklı olduğuna yakından bakacağız. Önce şu tanımı bir netleştirelim. Yani tavukçuluk dediğimizde aklınıza öyle basit bir köy çiftliği falan gelmesin. Hayır hayır, bu genetikten veri analizine, otomasyondan biyolojiye kadar birçok bilimi bir araya getiren resmen yüksek teknolojili bir üretim süreci. Sektörün de iki ana oyuncusu var. Bir yanda sofralık tavuk eti için yani broiler dediğimiz ve inanılmaz bir hızla büyüyen tavuklar var. Diğer yanda ise tamamen ve sadece yumurta verimliliğine odaklanmış, özel olarak yetiştirilen yumurta tavukları bulunuyor. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına, verimlilik. Tavukçuluğu nasıl bu kadar başarılı bir protein fabrikasına dönüştüren o sırları gelin birlikte keşfedelim. Peki bu kanatlıları diğer çiftlik hayvanlarından ayıran ve onları adeta birer protein makinesine dönüştüren şey tam olarak ne olabilir? Gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım. İşte size her şeyi açıklayan sihirli bir rakam. bir nokta altı. Sektörde buna F C R yani yem dönüşüm oranı diyorlar. Anlamı ise inanılmaz basit ve bir o kadar da etkileyici. Bir tavuk yediği her bir nokta altı kilogram yem karşılığında tam bir kilo alıyor. Bu doğadaki en verimli protein dönüşümlerinden biri. Bu rakamı daha anlamlı kılmak için bir de kıyaslayalım. Mesela büyükbaş hayvancılıkla karşılaştırıldığında tavukçuluğun yem verimliliği ezici bir üstünlüğe sahip. Bu ne demek biliyor musunuz? Gezegenin kısıtlı kaynaklarını kullanma biçimimiz açısından devrim niteliğinde bir şey. Kısacası çok daha az yemle çok daha fazla protein elde ediyoruz. Verimliliğin diğer bir sırrı da hız. Bir civcivin yumurtadan çıkıp sofraya gelmeye hazır bir piliç haline gelmesi ne kadar sürer dersiniz? Sadece ama sadece kırk kırk iki gün. Bu akıl almaz kısalıktaki döngü oyunu tamamen değiştiriyor. Peki bu kısa üretim döngüsü çiftçi için ne anlama geliyor? Çok basit. Hızlı ve düzenli nakit akışı. Bir yılda altı hatta yedi kez ürün alabilmek yatırımın çok ama çok hızlı bir şekilde geri dönmesini sağlıyor.
Ve tabii ki işin içinde teknoloji var. Modern kümesleri tavuklar için tasarlanmış akıllı evler gibi düşünebilirsiniz. Yemleme, sulama, havalandırma, hatta ortamın sıcaklığı bile tamamen otomatik sistemlerle kontrol ediliyor. Sonuç mu? Minimum alanda ve minimum iş gücüyle maksimum verim. Şimdi odağımızı üreticiden alıp tüketiciye, yani doğrudan bize çevirelim. Tavuk etini ve yumurtayı sofralarımızda bu kadar popüler yapan ne? İşte bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Tavuk ürünleri vücudumuzun kendi kendine üretemediği tüm temel amino asitleri içeren mükemmel bir tam protein kaynağı. Üstelik kırmızı etle kıyaslandığında daha az yağ ve kolesterol içeriyor. Ama asıl farkı yaratan nokta en alttaki satırda, fiyatı. Bu şu anlama geliyor, tavuk eti ve yumurta her bütçeye uygun, en ekonomik ve en kolay ulaşılabilir yüksek kaliteli protein. Bu basit gerçek onu sadece bir gıda maddesi olmaktan çıkarıyor, aynı zamanda toplum sağlığı için stratejik bir araca dönüştürüyor. Tabii ki bir çiftçinin tek başına bu kadar verimli olması mümkün değil. Arkasında devasa, görünmez bir destek endüstrisi var. Gelin şimdi bu görünmez kahramanlara bir göz atalım. Peki ne demek bu destek sistemi? Bir salgın riski varsa o anında aşı ve ilaç temini demek, bozulan bir ekipman için yedi yirmi dört teknik servis demek. Ve belki de en önemlisi, üretilen her bir ürünün dünya standartlarında pazarlanmasını sağlayan devasa bir lojistik ve pazarlama ağı demek. Tüm bu anlattıklarımızı şöyle bir bir araya getirdiğimizde karşımıza net bir resim çıkıyor. Tavukçuluk sadece bugünün değil, geleceğin gıda sisteminin de temel taşlarından biri. Aslında her şey şu iki kelimede özetleniyor: verimlilik ve sürdürülebilirlik. Düşük karbon ayak iziyle bu kadar yüksek bir verim sunabilmesi, tavukçuluğu geleceğin gıda politikalarının tam merkezine yerleştiriyor. Ve son olarak akıllarda kalması gereken soru da şu: gezegenimizin gıda geleceğini tasarlarken tavukçuluğun bu inanılmaz verimlilik, hız ve erişilebilirlik modelinden başka hangi alanlarda dersler çıkarabiliriz? Gerçekten üzerine düşünmeye değer.